Hı. Evet arkadaşlar, biz geldik. Evet arkadaşlar, geldik.
Bir sürü şey aldık.
Hı hı. Şimdi
Yerleştireceğiz. Ama ablamlar yerleştirecek.
ay kamera burada. Evet. Onların evi için part 2 gelecek.
Ve biz daha henüz olmadı bizim.
Şşş. Şşş, sessiz olun. Ne oldu? Sıla uyuyor.
Teyze, gözlük takmışım bile görmüyormuş.
Ya ne bileyim ben evde olduklarını. Tamam neyse. Tamam arkadaşlar.
Ay şimdi tam böyle mi olmuş?
Hı hı, böyle yaptık odamı.
Çok güzelmiş bu duvar kağıdı.
Şimdi kalbim buradaymış. Anne bu benim odamda kalabilir mi? Zaten kızım senin ya, sen istediğin yere koyabilirsin. O yüzden buraya koyacağım. Hı. Şimdi çekil teyze şuradan. Ben kendi eşyalarımı yerleştireceğim. Ay onu. Hadi gel biz benim eşyalarımı yerleştirelim. Bunlar benim anneanne, sen şunu gidebilirsin artık. Çocuklar siz de gelin. Hı.
Tamamdır.
Hı. Şimdi ben kendi eşyalarımı yerleştireceğim. Şimdi bir ben onun buraya.
Bak biberon uyumuş pembe. Ayşe de hiç uyumadı da.
Bu abimin. Bekle. Abi al şunu senin. Hı. Şimdi kıyafetlerimi yerleştireceğim. Arkadaşlar şeyimizin odamın ışıklarını sipariş etmiştik. Işıklarım geldi. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldık. Bir dakika. Hı, evet kamerayı buraya koyalım. Şimdi benim kıyafetlerimi ayadan çıkarayım. Bu. Kendime sadece iki kıyafet almışım.
Ben de öyle yaptım zaten. Ya da benimki bir tane. Yo abiminki bir tane. Ne yapayım?
<laughs> Keşke kendime abi diyeyim. Onlar ne? Allah aşkına bir şey söyleyeceğim.
Onlar benim.
Kocaman, seni zaten bile söyleyemeyeceğim. Kocaman paketin içine küçücük şey mi koyulur ya?
Koyulur, koyulmuş.
Şunlar burada kalsın. Açık.
Ama niye açtın ya?
Tamam birazdan bizim evde şey vardı ya, tekrardan hediye paketi yaparım. Şimdilik burada dursun. Arkadaşlar kızım beni odasından kovdu. Kızım. Ama yani yerleştirdin mi? Evet anne. Bu kimin? Anne bu benim odamda olsun. Yok hayır, onu ben kendim için aldım kızım. Öf. Bunlar da zaten abimin tableti. Abi. Al şunu.
Allah'tan bağırmayın, susun demiştim. Ne var? Al şunu. Senin. Öf, kamerayı getir. Al şunu hele. Açma, yeni aldık. Açayım. Kamerayı verin, sinirlendim. <laughs>
Niye?
Sinirlendim abime. Hadi gel gidelim.
Benim de olsam derdim ki sen diye.
Sen de hep böyle şanşöyle yapan şeyler düşün. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Hadi. Ben seni çekeceğim. Hadi yerleştir. Evet arkadaşlar, benim kıyafetim. Buraya ders için eşyalarımı koyacağım. Kıyafetlerimi buraya açacağım. Şapkamı buraya koyalım. Şimdi şöyle tabletimi de çekil çekil çekil, benim kucağımdan çıkayım. Buraya koyacağım.
Sen kucağıma geliyorsun akıllı.
Ben gelmiyorum. Akıllı teyze. Akıllı teyze.
Akıllıymış akıllı.
Arkadaşlar bu arada Yiğit'i ve Sıla'yı şeye bırakmıştık. Bakıcıya bırakmıştık. Yiğit'e hala bakıyor. Sıla'yı bıraktı. Yani benim çocuklarımın babası aldı. Şimdi benim odam, benim eşyalarımı yerleştireceğiz. Çok az kıyafet aldık. Ama bu bina gelecek. Kamerayı getirelim. Kameraman. <laughs> Burası benim kıyafetlerim. Ay bunu hemen unutmuşum. Yani koymayı unutmuşum. <laughs> Buraya koyalım bunu. Ay, rahat bir şeyler giyeceğim. Bunu buraya koyalım. Bunu burada kalsın, çöpe atalım. Şimdilik çöp olsun. Evet, rahat bir şeyler giyeceğim. Kızım kameraya götür.
Kılıcım.
Aman ya. Giydim. Gelebilirsin kızım. Arkadaşlar bu arada şey yaptık. Daha terasımız hazır değil. O yüzden böyle havuz vlog daha gelmeyecek şimdilik. Herkesinki tamam mı? Bir soru sordum. Arkadaşlar bugün kardeşim yani Özgegil bizde kalacak. Çocuklarımızın babası ve eniştesi şeye gidecekler. Babaannelerin yanında kalacaklar bugün. Arkadaşlar bu ondan önceki ve bu videoda bazı sesler geliyor. Geldiğinden dolayı özür dileriz.
Cadı sesine benziyor.
Hı hı. Nereden geliyorsa.
Tamam. Ben gidiyorum. Tamam. Ben seni yorum sanırım. Görüşürüz baba. Görüşürüz kızım. Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi çocuklar hadi bakalım. Şimdi sizi kıyafetlerinizden giyin. Hadi çocuklar herkes geceliğini giysin şey yapalım. Ben şu kamerayı bana siz giyinin. Gel biz benim odamda giyinelim.
Ben senin odanda mı yatacağım?
Evet. Başka nerede yatabilirsin yani? Bakalım ikimiz sığıyoruz. Sığıyoruz. Yes. Yaşasın. Yaşasın. Senin geceliğin... Senin geceliğin nerede?
Hediye yaptırmıştık ya.
Doğru. Tamam. Giydiniz mi siz? Ben giyeceğim şimdi. Git anne kamerayı burada getiriyorsun. Senin geceliğin nerede?
Pakette ya.
<laughs>
Onun telefonum vardı. Aa açayım. Mamını açayım. Anışımını al.
Nasıl misketlerin çıktı.
O
Dur. Bu da mı misketindir? Şimdi bundan başlayalım. Bu kişini aç bakalım sen. Şu sütünü bir bana ver ha. Deli.
da sorun olmadı.
Hı, al şunu.
Oo.
Hı.
Çıkın da giyineyim.
Ya bekle. Herkes kendi kıyafetini açsın. Öf, hadi al şunu.
Alamıyorum.
Hı, al. Ben kendi kıyafetimi buraya koydum eşyalarımı. Hani benim eşyalarım burada. Tamam. Biz buradayız. Başka sandalye yok mu ya getir. Tamam ben gideyim alt kattan getireyim yani. Anne tabletimi vermişim. Oturup biraz tabletle oynayacağız.
Tamam. PUBG oynayayım.
Hayır PUBG oynamayın. Size oynama şöyle. Siz PUBG mi oynuyorsunuz?
Ya.
Ben oynamıyorum teyze. Al tabletime bak. Bakayım ben şimdi.
Yeni aldık zaten.
Doğru ya.
Ya. İşte.
Ben zaten PUBG oynamasını bilmiyorum. Hem ben o PUBG oyununu hiç sevmiyorum.
Benim de YouTube'da karşıma çıkıyor bir kere. Play Store'da çıkıyor.
Hı hı. Bir tane oyun yükleyecekken Play Store'da hep karşıma çıkıyor.
Mesela Toca Boca'yı. Aa! Mesela Toca Boca'yı yükleyecekler.
Ya öf ya 2 saat önce zor tutmuştun sen onu ya.
Anne bu ses nerede dışarıdan geliyor? Bir bakayım ben kızım.
Komşu var. Onlar geliyor.
Tamam. Hadi biz bir an önce bizim odaya gidelim. Senin tabletin nerede bu arada? Burada. Tamam ben senin tabletini tutayım.
O benimki.
Gidelim hadi biz.
Aa, odanı toplayalım.
Şunları bir kenara koyalım. Sonra yarın koyarız. 2 saat alt kata gidip gelmek istemiyorum. Hadi gidelim mi? Bu mu geceleyin yoksa bu mu?
Evet, baba.
Tam senin kıyafetlerini buraya koyalım, tamam mı?
Tamam koyalım.
Hadi birazcık tabletle oynayalım.
Tamam.
Ben yatağımda oturayım, sen de şu sandalyede otur.
Tamam sen de ama tabletinle oyna.
Oynayacağım zaten. Ne yapalım, ne oynayalım?
Toca Boca.
Toca Boca oynayalım, tamam. Ben de bana benzer bir tane karakter yapacağım.
Ben de. Hem de çok benzeyen.
Hadi çocuklar. Bunu koyalım. Senin eşyaların bunda kalsın. Şimdi uyuyup video kapatır. Ama anne biz tabletle oynayacaktık. Evet. Hey çocuklar, yarın oynarsınız. Koyun tabletlerinizi buraya. Ona bakılışa kızlar da oynuyor dedi. Boş verin siz kızlar. Şimdi biz de kızlara gidip bir şey yapacağız. Öf ya.
Alacaklar, alacaklar tableti çabuk çabuk çabuk.
Kapat kapat kapat. Hemen uyuma numarası yapalım. Koyup tabletleri buraya. Biz manyak şimdi bir şey hadi uyuma numarası yap. Hadi biz kızlara gidelim. Uyutalım onları.
Video çok uzuyor.
Aa, uyumuşlar bile.
Ha.
Biz şu çöpleri alalım bir.
Yarın atarız demişlerdi sözde.
Bir dakika. Bunu da sonra atarız. Hemen şey yapalım. Atalım bunu şuradaki çöpe. Attık.
Hadi arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi arkadaşlar, videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Bye.